Merhaba arkadaşlar. Bugün tarihlerden 2020 yılının Haziran ayı, aracımı muayeneye soktum. Göreceğiniz gibi ön camda şöyle bir çatlağım var. Yaklaşık 45-50 santimetre boyunda. Tek bir çatlak. Kesinlikle görüşü engellemiyor. Ben bu muayeneye gelmeden önce yaklaşık 3 tane camcıya gittim. Ve hepsi camın değişmesi gerektiğini ve muayeneden geçmeyeceğini söylediler. Ama ben yine de şansımı denemek istedim. Aracım Renault Clio. Camın değişimine için 500 TL istediler ortalama. Şöyle de gösterebilirim. Ön cam hafif hasarlı. Kesinlikle camcılarla muhatap olmayın. Onların söylediklerine itibar etmeyin. Kesinlikle kulaktan dolma sözlerle hareket etmeyin. Paranızı boşa harcamayın. Pek çok kişi geçmeyeceğini söyledi. Camcılar zaten para kazanma derdinde. 2020'nin 6. ayı, şansınızı deneyin. Hatta muayene istasyonundaki insanla muayene yapan kişiyle görüştüm. Camın %10'unu görme engeli %10'unu teşkil etmiyorsa geçer diyor. Eğer camdaki çatlak çiçek açılması gibi yuvarlak şekilde ise o geçmez diyor. Böyle tek çatlaklar %10 görüşü engellemeyecek şekilde ise geçeceğini söylüyorlar. O yüzden kimseye itibar etmeyin. Abone olun. İsterseniz olun. Yani <laughs> sıkıntı değil. Herkese iyi günler.